Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün güzel bir video ile karşınızdayız. 200 gün 4x askerlik ödedik diye bir başlık attık. Yani asgari ücretin 4 katından prim ödeme videosu paylaşıyoruz. Bu videoyu bekleyen birçok kişi vardı. Evet, şimdi bu video izleyicimizden geldi. Mail adresimize ulaştırdı. Allah kendisinden razı olsun. 1.8.2000'den 20.02.2001'e kadar 200 gün tavandan yani 69.02 TL çarpı 4 kat 55.220 TL 55.220 TL borçlandım diye bize bildirmiş. SGK'da şahsen başvurmuş. Öğlenden sonra borçlandım. Hemen bankaya düştü. Hani o gün içinde Sosyal Sigortalar Kurumu'nun sistemlerine düşmüş. Maili attığı gün dün sabahtı yanılmıyorsam. Bu sabah ödedim demiş. 2 saat sonra sisteme girmişler demiş. Sistemlere düşmüş. Evet, neye 4 kat ödedi? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Tavandan ödeme konusunu herkes maillerde soruyor. Hani tavandan ödeme videolarımızın açıklama bölümlerinde bununla ilgili bir link var. O linkten bakabilirsiniz aslında. Şimdi şöyle 2000 Nisan ayı ile 7. ay arasında, 4. ay ve 7. ay arasında asgari ücretimiz 150 lira, tavan ödememiz 450 lira. Bu tarihi borçlandığımızda bu tarihi tavandan borçlanmak istersek asgari ücretin 3 katından borçlanmamız lazım. Yani bugün E-Devlet'ten girip 215 lira 70 kuruş olan gördüğümüz rakamı 3 ile çarpıp orayı yazmamız lazım ki diğer tutar seçip 204 646.47.1 olarak yazmamız lazım ki 2000 yılındaki hizmet dökümümüzde şu rakam yazsın. 450.000 TL prim ödenmiştir yazdırmak için bugünkü asgari ücretin şu andaki 3 ile çarpıp yazmamız lazım ki bu olay bu şekilde gerçekleşsin. İzleyicimiz 1.8.2000'den 2001'e kadar borçlanmış. Bakalım 1.8.2000 nerede? Burada.
20 Şubat'a kadar borçlanmış. Tam 200 güne denk getirmiş. Şurada. Şu arada bak ne diyor? 4 kat. 150 bin minimum. 150 milyon. O zaman milyonlar vardı. 600 milyon da maksimum tavan ödenmemiz vardı. İzleyicimizin 4 kat borçlandığı için hizmet dökümüne 600 bin lira askerlik borçlanması diye yazacak 30 gün karşılığı. Hizmet dökümünde 600 bin gözükecek. Bu 600 milyon gözükecek. Bu 600 milyon gözükmesi için bugünkü asgari ücretin 4 katından borçlanmamız lazım. Yani izleyicimiz 69 lira 02 TL'yi 4 ile çarparak bu net ödeme 215'in neti bu 0.32'si 4 ile çarpıp 55.220 TL borçlandım demiş ve o güne demiş. Şimdi verilere bakalım. Evet. Verilerimiz 21.10.2022 tarih. İzleyicimiz kendi toplamış 16.669 lira. Hemen biraz burada hızlanalım, video uzun olmasın. 17.242 lira. 15.11. Öteki kaçtı? 21.10. 15.11'deki videomuz. Şimdi karşılaştırmalara geçelim. İlk olarak baktığımızda göstergemiz 11.125. İkisi de aynı. Aylık bağlanma oranımız 1 puan artmış gözüküyor. Şurada. Evet, ikinci bölüme geçelim. Ortalama yıllık kazanç 43 TL düşmüş. Evet. Ortalama yıllık kazancımız izleyicimizin primleri 2000-2008 arasında bayağı bir yüksek yattığı için hani 2007, 2008, 2006'larda filan bu asgari ücret tavanı 6,5 katlara çıktığı için izleyicimiz yüksekten yatırmış. Fakat şu anda 4 kattan yatırdığı için 6 kattan ödenirken 4 katından ödeme yaptığı için 43 TL düşürmüş. Ortalama yıllık kazancı şurada görüyorsunuz. Düşük kalmış. Bir sonraki borçlanmasını yapacağım diye belirtmişti. O da daha yüksekten yapacağı için o da düşürür mü bilmiyoruz. Şimdi geçelim bir ileriki bölüme. Ortalama aylık kazancımız aynı. Aylık bağlanma oranı 3, 1.12 artmış. 56.84'ten 57.96'ya çıkmış. Şu kare içine aldığım bölümler. Evet, bir sonraki bölüme geçelim. Toplam 10.231 günden 10.431 güne çıkmış. Evet, şimdi de geçtik maaş bölümüne. 16.316 lira hesaplanan aylık 16.579 lira olmuş. Ek ödeme 652 liradan 663 liraya çıkmış.
Şöyle toplamını 17.242 liradan 16.969 liraya çıkardığımızda 273 TL aylık artışı gerçekleşmiş 200 gün borçlanmaya. Evet, bu değer mi diyeceksiniz? Şurası değer mi değmez mi? Onu artık yorum bölümüne yazarsınız. Evet, videomuz böyle güzel bir video oldu. Bu videoyu bekleyen arkadaşlarımız çoktu. Ben de merak ediyordum. İzleyicimiz bana mail atmıştı şöyle borçlanacağım diye. İzleyicimize ayrıca çok çok teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Böyle prim yatıran arkadaşlarımız olursa lütfen bize bildirsinler. Yatırmadan önceki durumu ve yatırdıktan sonraki durumu, ne kadar yatırdıklarını, ne zamanı borçlandıklarını bildirirlerse çok seviniriz. Diğer arkadaşlarımız da bu konuda bilgi sahibi olmuş olur. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videomuz büyük ihtimalle yarın gelecek. Yarın da yine bu saatlerde yayınlayacağım. Evet, yarın da böyle yüksekten bir prim ödemesi yayınlamayı planlıyoruz. Öyle bir mail görmüştüm yanılmıyorsam. Maillere cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlara da yazıyorsunuz da yorumlara da cevap vermeye çalışıyorum. Fakat yetişemiyorum. Hani her gün yaklaşık olarak 80-100 tane mail geliyor. Hafta sonu bitirmiştim. Yine geride kalmaya başladım. İnşallah onları da bitireceğim. Hepinize dönüş yapacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.